Merhaba arkadaşlar, Oyun Meclisi kanalına hoş geldiniz. Bugün Perşembe, yeni oyuncuların gel. Şöyle giriş hediyelerimizi alalım. Evet, Palmer hediyesi. Evet, alalım Palmer'ı. Ve diğer hediyelerimizi de alalım. Şöyle gol olduğu da yapalım. Sağ üste vuralım. Ben her zaman sağ üste vuruyorum ve kaleci atlasa da tutamıyor. Ve hediyemizi alalım. Mehmet Akaydın'ın burada ne işi var? Evet, diğer futbolculara bakalım. Zaha da gelmiş.
Geliyor salako eyvah, aman salako, yaman salako.
Ve Arda Güler geldi, yüzünü hiç benzetememişler.
Ve botlarla oynayacağımız etkinliklere bakalım. Ve bu etkinlikten haftanın oyuncularından açma hakkı kazanacağız. Evet, videomuz bu kadardı. Bu video için çok uğraştım. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ve YouTube kanalımı ziyaret etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.